Lifty ve Scoot Robotlar ve Lea Oynamaya gidiyorlar Kim daha hızlı? Oyun vakti Topla arabanı Tekerlek motor kaput Kamyon Leo Topla parçalarını Leo! Leo! <laughs> Küçük kamyon Leo Burası hava alanı. Kırmızı uçak iniş izni verilmiştir. Lea hava trafik kontrolörü olarak çalışıyor. Uçaklara ne zaman havalanıp inebileceklerini söylüyor. Kırmızı uçak park yerine geçiyor. Peki havaalanı binasında ne oluyor? Bakalım mı? Leo ve Lifty bagaj bandını yapıyorlar. Ha. Bu son parçası. lifti onu çalıştır. Yükleyici lifti düğmeye basıyor. Bagaj taşıma bandı hareket ediyor. Ha? Peki bagaj nerede? Bence gidip bakmalıyız. uçak inili çok oldu. Yolcular uçaktan inmiş. Robotlar bagaj bölümünü boşaltıyorlar. Neden bu kadar uzun sürdü? Robotlar hızlanın lütfen. Kırmızı robot bavulları aşağı atıyor. Diğerleri onları yakalıyorlar. Aferin size. Vay! Bir sürü bavul var. Oh! Yakaladım. Uçakta bagaj kalmamış. Merhaba, yardım edelim mi? Merhaba. Bagajı boşalttık. O oh. Galiba robotlar çok yoruldular. Merhaba. Bunların hepsini nasıl terminale götüreceksiniz? Hmm. <laughs> robotlar <laughs> Yeni bir araç yapalım. Evet, evet. Bagajı terminale götürmek için. <laughs> Lea ve Leo aynı anda aynı şeyi düşünmüşler. Tüm parçaları birleştirelim. Gövde Motor tekerlekler. İkisini bu tarafa takalım. İkisini de diğer tarafa. Toplamda dört tekerlek var. Kabin. Şoför koltuğu. Renkli düğmeleri olan kontrol paneli. Pedallar direksiyon. İki tane kapı. Bu nedir? Radyatör ızgarası. Farlar. Tepe lambası. Romörk bağlantısı. Ön cam. Bagaj taşıyıcısı hazır. Ama bu araç bagaj için değil ki. <laughs> Bekleyin. Bize romörk lazım. Gidelim. Arkadaşlarımız römork karamak için hangara geldiler. Römorku olan traktörü mü alalım? <laughs> Hayır. El arabası? Hayır, bu bagaj için uygun değil. Ama robotlar onu eğlenceli buluyorlar. <laughs> i̇şte bize bunlar lazım. Hadi gidelim. Scoop Remorkları araca takıyor. Robotlar, Lifty, Scoop ve Leo bavulları Remorkları yüklüyorlar. Onları güzelce yerleştirmişler. Aferin size. Lifty yeşil bir bavul getirdi. Koup turuncu bavulu aldı. Bakın, Leo kasasında bir sürü bavul getirmiş. Gidebiliriz. Tüm bavulları yükledik. rica ederiz. Herkes yardım ettiği için uzun sürmedi. İşte bagaj geliyor. Arkadaşlarımız her zamanki gibi çok iyi bir iş çıkardılar.